Arkadaşlar merhaba. Zer Motors'tan herkese selamlar. Bugünkü aracım 2015 model Mercedes A180D. Arkadaşlar, aracım 208.000 kilometrede, dizel, otomatik, AMG, cam tavan, full dolu dolu bir araç arkadaşlar. Ön arka ledleriyle, xenonlarıyla, farlarıyla, hız sabitlemesi, aklınıza gelebilecek her şey bu araçta mevcut arkadaşlar. Aracım ikinci sahibinden alındı. Siz üçüncü sahibi olacaksınız. Aracım gördüğünüz üzere arkadaşlar simsiyah, pırıl pırıl, tertemiz bir araç. Tabii ki yaşı ve kilometresine göre ufak tefek şeyleri var ama kondisyonuna göre, yaşına göre, kilometresine göre çok iyi durumda arkadaşlar. Arkadaşlar, aracımda kaput, tavan, bagaj, sol yan orijinal, hatasız, airbagleri, şaseleri, podyeleri hatasız. Sağ tarafında farklı farklı zamanlarda iki parça değişmiş. Ön çamurluk ve ön kapı. İki parça boyanmış arkadaşlar. Arka çamurluk ve arka kapı. Onun dışında nokta, boya, değişen sök tak yok arkadaşlar. Bunlardan kaynaklı ve ön arka tampon değişimlerinden kaynaklı 6 parça halinde tramer kaydı toplam 95 bin lira arkadaşlar. Ve bunlar parça parça yeni tarihli, eski tarihli değişiyor. 2014, 2023 yüksek bedeller çıkıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar, onun dışında aracım çok güzel. Herhangi bir masrafı, derdi yok. Seve seve kullanacağınız, binebileceğiniz bir araç. Cam tavanıyla zaten fark yaratıyor. AMG paket olması çok iyi. Arkadaşlar, bu aracın önü çok güzel ama arkası gerçekten inanılmaz. Hatchback'te bu kadar güzel, tatlı bir arka bilmiyorum yani, tartışılır ama bu 2015-2016 makyajlı kasa arkadaşlar. Şöyle etrafını komple geziyorum tek parça halinde. Arkadaşlar, siyahın asilliği gerçekten çok başka. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi Zer Motors olarak sarı sayfadan da takip edebilirsiniz. Detayları sorabilirsiniz. Çekinmeden arayın, bilgi alın. Gelin aracımızı görün, bir kahvemizi için tanışalım. Alıp almamanız önemli değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemeyin. Sağlıcakla kalın. İyi günler, iyi haftalar diliyorum. Sağ olun.